Sevdiğim nerede? Kalemim yazmıyor, gözüm yollarda. Ağarmış saçlarım şu yorgun yıllara. Ne kaldı ki elimde bir resimden başka, sevenim olmamış. Sevdiğim nerede? Nereye baktıysam onu gördüm. Hasret bu ya, onu özledim. Bazen çılgına bile döndüm. Sevenim olmamış. Sevdiğim nerede? Nerede o aşk ile bakan gözlerin? Nerede o hasret ile saran kolların? Arattı artık bana o güzel günlerin. Sevenim olmamış. Sevdiğim nerede? Sakaryalı Oflu.